Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Uno oynayacağız. Kartlarla Uno biliyorsunuz. Bugün buradan gideceğim arkadaşlar. Son videomuz olacak Utkularla. Anca oyunda görüşebiliriz. Ararım. Yani Discord'a gir derim. Girer. Videoya başladık arkadaşlar.
Hayır Utku bugün. Efe abi 20 gün yatacağız. Annem diyor.
Sus. 2,
Tamam.
Dedi annem.
6, 8, 9, 10. Arkadaş oranı onar onar dağıtıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi oğlum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Anneme ben bir şey demeye gidiyorum. Anneme bir şey diyeceğim.
7.
Efe bir de ya Ege annesine bir şey söyledi.
Elinize alın kartları abi. Öyle Ege gibi yapmayın. İlgi çekmeyin
Bekle.
Aldım ben.
ilgi.
Ama olacak mı?
Anne.
Aldım ben.
Efe nasıl?
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Nasıl diyorsun?
10. Dur. Ver ben
Benim bunlar ben.
Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Sarı başladı. At abi sarı. Ege'de sıra.
Sarı var.
Artı bir attı. Utku artı birim var mı? Utku'ya diyorum.
Var benim artık benim attım.
Utku'ya diyorum.
Yok. Değil.
Utku bir çekeceğim bir tane. Çekeceğim.
Of.
Ne yaptı ama ben?
At abi artı bir. Abi ya yok mu? Hadi at sarı, at sarı.
Sizi engelliyorum. Engelliyorum.
Lan oğlum dur 2 dakika ya. Artı bir attı, ben çekeceğim.
Artı birim yok.
Ne var bakayım oğlum, artı bir.
Artı bir.
Utku çek bir tane.
Hangi renk?
Al al, çek çek.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle kartları. Güzel bir kartları var. Renk ne olsun?
Mavi.
Başla.
Mavi tamam bir tamam mavi.
Oyna Utku oyna.
Duygu mavi var mı?
Duygu tersini çevirmişsin.
Var.
Tersini, düzünü çevirsene.
Var mı?
Mavi diyorum, tersi.
Duygu bak değiştirme kartı.
Lan düzünü çevir, düzünü. Evet, at mavi. Utku mavi at.
Bu renk.
Ha, artı attı. Duygu artın yok mu?
Yok.
Al çek iki tane.
Benim de artım yok.
Kaç artı?
Renk hangi renk? Utku renk ne olsun?
Renk mi? Kırmızı var mı?
Kırmızı var engel.
Engel koydu Ege hepimize.
Güzel.
Koyuyor.
Ama Ege yine oynuyor. Ege oynuyor. Engel koydu şimdi. Onu atamazsın. Çekebiliyorsun.
Efe bu ne?
Ya yine sıra sana geliyor. Attım abi. Al abi. Oyna.
Kırmızı.
Oyna. Renk ne olsun?
Ben bunu koydum.
Renk ne olsun?
Mavi yap.
Ben sarı.
Sarı. Al abi.
Ben engel koyuyorum.
Al abi.
Dur abi.
Ben engel koydum.
Tamam, ben de koydum. Hepiniz yine engel abi. Tamam, oyna abi. Arkadaşlar kartlar boru gibi.
Bende de engel var.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kartlar boru gibi.
Ben de engel koy. Koy.
Borusu arkadaşlar.
Engel koysana.
Engel koydum.
Ama engel koyamazsın. Renk kırmızı.
Renk boku.
Hadi oyna Duygu.
Oynasana, istediğin bir renk at.
İstediği rengi atamıyor. Sarı atmak zorunda, at sarı.
Sarı.
At abi sarı. 3. Dur dur dur. Sıra bende. Tut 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 oyna. Ege oyna. Ege şunu atıyor, son renk mavi. İki attı ya. Bak, ikinin üstüne iki koyabilirsin başka. Oyna.
İki var bende.
Atamazsın oğlum, mavi diyor.
Mavi.
Lan dur.
Haydar Paşa.
O mavi var ya
Allah renk değişti.
Arkadaşlar kartlar boru gibi bakın.
Ha, İki tane Duygu çekiyor yine.
Mavileri göstermemem
O renk hangi renk olsun?
Kırmızı.
Kırmızım yok.
At Duygu.
Kırmızım yok.
Kırmızı at Duygu.
Dur.
Yok lan kırmızı.
O değil. At bir tane.
Dur.
Kırmızım yok lan. Bak.
Arkadaşlar videoya başladık. Ege oyna.
Uyuyacağım ya. Yes.
Ege oyna, yok abi, çek abi. Al abi. Utku oyna kırmızı.
Kırmızı var.
Oyna. Dudu oyna.
Ben yok kırmızı.
O mal mısın, nereye yok? Üç tane var. Oğlum sen soru. Kimden kart almak istiyorsun?
Kimden kart almak istiyorsun?
Abimden almak
<laughs> Al Utku.
Sıkıntı yok. Tamam. Efe ben de bunu koyuyorum. Duygu
Onu hayır, onu alamazsın.
Alırım.
Artı bir, artı bir, onu alamazsın.
Artı bir yok.
On.
Artı iki var.
Mal mısın? Artı bir yoksa çekecek. Oyna.
Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Ben de bu var.
Tamam.
Kimi
Sana yine geldi. Bu sana geliyor. Yine sana geldi. At.
Al, ben bunları.
Sana geliyor oğlum, buradan atacaksın.
Tamam. Mavi.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı daha yok ki, bu var.
Ha, yine engel koydu. Yine oyna.
Kırmızı var.
Al götür. Engel koydu. Yine attı. Tamam.
Engel koydum.
Tamam.
Efe!
Tamam.
Ben kartları değiştirmek istiyorum.
Daha az lan. Onunla değişmiyor. Güzel güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz Ege biraz bot olduğu için daha küçük kartları verdi bana. Hadi oyna Utku. Aa, ne var lan Utku? Atamazsın. Mavi.
Mavi.
Duygu oyna, Duygu oyna. At onu. Utku, Duygu sana yine sıra geldi. Oyna.
Oynatma.
Yok. Allah. Çek. Ege attı. Bekle. Oyna.
Hangi renk?
Mavi. Duygu oyna.
Ben yok ama.
Bir var mı bir? Başka bir yok. Koy abi. Al abi.
Sarım yok abi.
Yok abi.
Mavi. Mavi geldi abi. Arkadaşlar kartlar burada.
Ha, at. Utku at.
Hangi renk?
Yes, sarı sarı sarı.
Sarı yok, sarı yok, sarı yok, sarı
Al bakayım.
Bende de yok.
yok. Üstüm sarı.
Oğlum nasıl yok ya?
Ama bak.
Çevirsene şunların düzünü. Ha?
Yok.
Bana Utku istediğin birisinden kartları alabilirsin.
Oyna. Yeşil.
Ama bunu atınca.
Aa, yine sana geldi Duygu sıra. 4 at hadi. Sarı, yeşil yeşil.
Duygudan alabilirsin mesela atınca onu.
Oyna gel.
Ne?
Utku oyna. Duygu oyna. Ege oyna. Oyna.
Yok.
Ege falan yok.
Hangi renk abicim ya?
Oyna. Yeşil yeşil, kör müsün? Oynasana yeşil.
Ben gideyim mi ya?
Gidi oyna.
Bana yok yeşil.
Ha. Oyna. Ege abi, Ege abi al abi.
Ne? Eser kartları bana ver.
Ege abi o renk mavi olunca o anlamıyor musun sen oğlum? O renk mavi olunca kullanmıyoruz. Oyna.
Hangi renk?
Oğlum ya yeşil Utku, yeşil ya.
Al ya.
Hangi renk hangi renk diye soruyorsun ya. Oğlum bunu niye atıyorsun?
Allah Allah.
Şimdi kart değiştirmek istiyorsun.
Onda
Tamam, yine sıra sana geldi. Sıra sana geldi.
bunu bu mavi.
Oyna. Bunu atamazsın. Çek o zaman Utku.
Mavi.
Al. Duygu oyna. Al. Bunu. Arkadaşlar yenen beni ceza veriyor.
Ya söyleme ya şunları. Ya atarım toplarsın.
Bugünkü videomuz bu kadardır arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye. Bye. Goodbye.